Siz şimdi yol yorgunusunuzdur. Gelin size çay ısmarlayalım. Hepinize selamlar. Bugün Retools'un on altı eksenli lazer terazisinin tanıtımını sizlere yapacağız. Ürünümüzü istediğiniz ortamda kullanabilirsiniz. Özellikle alçıpan ortamlarında, daha sonrasında mobilya montaj ortamlarında, inşaatta kullanabilirsiniz. Onun dışında bu ürünü aldığınız zaman yalnızca üç bin dokuz yüz elli T L'dir. Ürünü sipariş ettiğiniz zaman bu şekilde kutuyla birlikte sizlere ulaşacaktır. Daha sonrasında P T T görevlisine kapıda nakit ödeme yaptığınızda ürünü kontrol etme imkanına sahipsiniz. Ürün geldiği zaman ürünü açıyoruz. İçerisinde bir adet on altı yönlü lazerimiz. Şöyle ilk başta şöyle göstereyim. iki adet bataryamız. Bataryamızı alıyoruz. Makineye bu şekilde takıyorsunuz. Denemesini yapıyorsunuz. Daha sonrasında yanında bir adet de uzaktan kontrol edebileceğiniz kumandasıyla birlikte geliyor. Dediğim gibi iki adet batarya, bir adet şarj cihazı, on santim şap sehpası, ayarlanabilir dikenli ayak. Demir olmayan yerlerde metal levha ile birlikte geliyor ki şu mıknatıs aparatını kullanabilirsiniz. Şöyle taktığınız zaman lazer terazinizi de buradan sabitliyorsunuz. Dilediğiniz duvara veya yukarıya herhangi bir yere sabit bir şekilde makinenizi sabitleyebiliyorsunuz. Ha, bir adet de gözlük geliyor. Gözlüğü unuttum gözümde diye. Bu ürüne kargo ile dilerseniz de İstanbul Sancaktepe'deki veya Ankara Ostim'deki mağazalarımızdan da gelip deneyerek satın alabilirsiniz. Şimdiden alan müşterilerimize hayırlı olsun diyoruz. Görüşmek üzere.